Evet, günaydın sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, bu güzel yaz gününde sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Artık bayram <laughs> geldi. Evet, Arife günündeyiz. Sizlerin için güzelce kahvemi içtim, kapattım. Kimler için içtik? Güzel ruhlu oğlaklar için, dürüst, çalışkan oğlaklar için. Ay yükselen güneş burcu oğlaklar, dinleyin güzel falınızı ve bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin güzellikler. Şimdi güzelce dileklerimizi diliyoruz. Güzelce kahvemize odaklanıyoruz. Ondan önce ne yapacağız? Destek şart arkadaşlar. Abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Ben sadece ve sadece buradayım. Başka hiçbir yerde değilim. Hiç sosyal medya öyle hesapları kullanmıyorum. Hani oralarda değilim. Tek ve tek buradayım. Biliyorsunuz ücretsiz bakım için buradayım. Güzel, uğurlu, pozitif enerjilerimi zamanla anlayacaksınız. Sadece sadece sizin daha da iyi olmanızı, daha da iyilere gitmenizi için, yükselmeniz için buradayım. Evet, şimdi güzelce dileklerimizi dileyelim. Ve neyse halimiz diye şöyle güzelce ne bir kaldıralım bakalım güzel oğlaklar neler çıktı. Bakın, bir insan kafası şeyi silüeti ve ileriye doğru bakıyor. Evet, hem de bu insan silüeti aynı zamanda anahtar güzel kardeşlerim. Bakın anahtar ve kafanın içinde de böyle bir iç aleminizde bir düşünceler var, düşünmeler var güzel kardeşlerim. Yani evle ilgili oturmayla, konumla ilgili düşünceleriniz var. Evet, gündemde o. Ne yapacağım, ne edeceğim, nereye konumlanayım, nerede yaşayayım, hayatımı kimle, kimlerle sürdüreyim, yer değiştireyim mi? Ve bunları kendi kafanızda büyütüyorsunuz, nazar da alıyorsunuz güzel kardeşlerim, okuyun kendinizi. Bakın görüyor musunuz? İç dünyasına bir bakın. Eğilmiş, kendi iç dünyasına kapanmış, kendi hislerini dinleyen bir kişi var. Evet, ama etrafınız aydınlıklı. Size çok dua edenler var. Sizin iyiliğiniz için çabalayanlar var. Bakın şurada iki kişi dans ediyor. Gelin ve damat diyelim biz buna. Bunlarla ilgili güzel haberleriniz var. Bu siz olabilirsiniz, evladınız olabilir, sevdiğiniz, çok sevdiğiniz birisi olabilir. Bakın, gelin ve damat. Bu ayakkabı da çıkmış. Bunların belki bir girişimleri olacak. Belki bir işleri olacak, iş hayatında değişimleri olacak. Görüyor musunuz? Onlarla ilgili çok güzel ve de kısmet dolu. Bakın balıklar görüyor musunuz? Gelin duvanın altında balıkları gördünüz mü?
Bu siz olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz evlatlarınız olabilir, sevdiğiniz birisi olabilir, kardeşiniz, arkadaşınız olabilir. Çok kısmetliler bakın. Harfleri görüyor musunuz? Rakam ve harfler, bakın oraya döneceğim. Çok çok iyi güzel bir şeyleriniz var. Şurada da bir yerlerde toplanacaksınız. Bakın herkes ortak bir noktada bir çatı altında bir şey için toplanacak. Birazcık şeyli olacak da ama aydınlıklı geçecek bunlar. Geçecek güzel dostlarım. Gelip geçici. Hiçbir şey kalıcı değil. Geldiği gibi gidecek. Bütün sıkıntılar. Anahtarları görüyor musunuz? Bol bol size rakamlar çıkmış. Bol bol rakamlar ve anahtarlar ve anahtarın görüyor musunuz? Bakın. Anahtarın üstünde balık. Yani kısmetli bir ev, kapıları açılacak, yollarınız açık. Evet, yollarınız açık, gidip gelmeli, kalmalı, çok güzel yollarınız açık. İnsanlarla bir araya geleceksiniz, sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz, mutlu oturumlarınız olacak. Galiba bayram ve sonrası çok çok güzel şeyler olacak. Daha da olsun, hak ediyorsunuz. Her şeyi siz gerçekten hak ediyorsunuz. Haberler alacaksınız. Birazcık iyi haberlerde birazcık üzülseniz de ama her şey aydınlık. Çok aydınlıktasınız güzel dostlarım. Başaracaksınız. Sizler çok yol kat ettiniz. Çok zorluklar çektiniz. Hele ki şu 5-6 senedir bayağıdır çekiyorsunuz. Kimileri artık refaha ulaşma aşamasında, kimileri ulaştı, kimilerinin de artık kapıları açık. Bakın görüyor musunuz? Anahtarlar açık, yollar açık, ferahlanmalar açık güzel kardeşlerim. Sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Ailenize, yuvanıza çok önem veriyorsunuz. Kavuşmalar var. Gerçekten çok değer veriyorsunuz. Onlar için gerçekten kendinizi de her şekilde de ortaya koyuyorsunuz. Evet, şimdi ben hani şöyle baktığımda dedim ya, arkalarında güzel rakamlar var. Size bol bol rakamlar ve harfler çıktı güzel kardeşlerim ve anahtarlar çıktı. Bakın şöyle görüyor musunuz? T harfinde, isminde ya da soy isminde T var, A var, 8 rakamı var. Zenginlik parayla ilgili bir gelişme olacak. Bakın ev girişi var bakın. Ev girişinin arkasında filleri görüyor musunuz? Fil ve deve. Evet, peş peşe bunlar size gelirler getirecek. Miras da olabilir, güzel bir gelişme de olabilir ya da bir çabalarınızın karşılığında alacağınız bir haktır. Siz bunu hak ettiniz ama. Bakın şurada da oturuyorsunuz, dua ediyorsunuz, şükrediyorsunuz. Her halinize bir şey duyacaksınız, çok şükür edeceksiniz. Gerçekten artık halay çekeceksiniz, oyunlar oynayacaksınız, mutlu olacaksınız. Bir gelişme var. Bu sizi çok çok sevindirecek. Şurada da bakın bir bebek var. Çocuğu kucağına almış bir anne var. Bu siz olabilirsiniz. Yine dediğim gibi evladınız olabilir. Bununla ilgili bir gelişme olacak. Her şey aydınlıkta, bütün her şey aydınlıkla, ferahlıklar içinde. Evet, bir hamilelik haberi de alacaksınız güzel dostlarım. Şurada yine harfler var.
Y var. 3 rakamı Y var. Evet, ben şuradaki harfleri de tek tek söylemeye başlayayım. 3 rakamı var. 3 size çok uğurlu geliyor. İsminde, soy isminde T demiştim. U da çıktı. T, U, A, E ya da F harfi. Bunlar size çok çok, bu isimde olanlar çok çok aydınlıklı bir haber alacak. Güzel bir mutluluk yaşayacaklar. Şimdilik hızlı hızlı görebildiğim bunlar güzel kardeşim. Bakın şurada yine harf şeyi var. Sanki bir alf şeyi gibi, hani alfabe gibi, bakın A, A, T, anahtar. Yani evle ilgili bak F. Evle ilgili ben size net diyorum. Kesin evle ilgili bir şeyler olacak, gelişmeler olacak, aydınlıklarla olacak. Bunun sonucunda çok güzel kazançlarınız olacak, ferahlar olacak. Siz şimdi ev zaten düşünceniz ben nerede konumlasam, hangi evi ne taraftan alsam mı, nerede otursam mı ya da kiraya mı versem, onun düşüncelerine girdiniz. Ama her şekilde aydınlıktasınız. Her şekilde size güzel gelecek, size ferahlık getirecek. Siz ailenize değer veren, çok çalışkan, hiç yılmayan güzel insanlarsınız. Bu emeklerinizin karşılığını gerçekten çok çok alacaksınız. Hak ediyorsunuz. Evet, şurada da bakın kafanız böyle baksa da bakın altında da bir insan silüeti var. Böyle size bakan, sizi gözleyen, güzel gözlerle devamlı takip eden de bir insan silüeti var. Bakın burada ben bir bayan gibi gördüm. Bayan da olabilir, çocuk da olabilir ama daha çok hani şey olabilir ama gözler üzerinizde güzel dostum. Gerçekten aydınlıklarla size güzel hayranlıkla izleyen güzel gözler var. Size devamlı dua eden insanlar var, büyükler var. Yani anahtarla bakın ben bunu kesin söylüyorum. Kesin ve net, net mührümü de basıyorum. Anahtarla ilgili çok yakında güzel gelişmeleriniz olacak. Aydınlıklı yollar çıkacak. Ne kadar şey kafanızda düşünseniz de hani ne tarafta şey edeyim, hangi yerde kalayım, ne tarafa taşınayım ya da nerede hayatımı devam ettireyim diye düşünseniz de her şekilde ne yaparsanız yapın hepsi size güzel gelecek, hepsi size kazançlı gelecek. Artık kazanan taraf siz olacaksınız. Gerçekten hak ediyorsunuz, çok özverilisiniz. Çok çok gerçekten bütün nimetleri de hak eden insanlarsınız. Kalbiniz temiz, içiniz temiz, netsiniz yani net. Net hani şöyle başkaları gibi hani böyle nasıl diyeyim? Hani cilve yapayım, hani şey yapayım, hani böyle kıvırayım, araya süslü kelimeler koyayım da şöyle olayı kapatayım falan yok. Net, kesin ve net. Düşünceleriniz net, her şeyiniz net. Bakın para girişleriniz çoğalacak. Görüyor musunuz? Para girişlerinizi, acil paralar gelecek. Yani ummadığınız yerden büyük paralar alacaksınız. Güzel paralar alacaksınız. Peş peşe paralar alacaksınız.
Şurada mesela düşünüyorsunuz, ben hani nasıl etsem, ne etsem, ben bu işin altından nasıl kalksam, yine fincanın içinde de aynı şeyler çıktı. Zaten her zaman diyorum, fincanla tabaktakiler birbirini doğrularsa bunlar hani olacağını gösterir. Bir de bunların zaman dilimleri de farklı. Fincanda da biliyorsunuz farklı da zaman dilimleri var. Tabakta da öyle, hani dibinde olsa, üstünde olsa, sağında solunda bunların hepsinin farklı şeyleri var. Güzel kardeşlerim, bakın tabakhaneniz güzel, aydınlıklı, ferahlı, güzel bir şeyin üstündesiniz. Gerçekten güzel bir kısmetin üstündesiniz. Bu göreceli, bu gelecek yani size. Bu kademeli olarak gelecek, yüksek katlı bir yerden bunu siz alacaksınız. Bakın zamanı var ama bu zamanda geliyor, yaklaşıyor. Çok çok da hani en fazla bir, bir buçuk sene diyeyim ben. Hani en fazla yani o kadar sürmez ama bu gelecek size. Siz bunu hak etmişsiniz. Bu size gelecek. Bunu kazanmışsınız. Bu kısmetler sizde. Gerçekten sizde burada görüyorsunuz. Bakın o kadar güçlüsünüz ki. Gerçekten ailenizin başındasınız. Evet, başındasınız. Siz şey yapıyorsunuz. Ona ne deniyor? Siz kontrol, her şey sizde. Siz yönetiyorsunuz, siz yönlendiriyorsunuz. Her şeyde hazır ve nazır siz yaklaşıyorsunuz. Evet, bir yerlere gitme var. Bakın 2, 3, yani 2 ya da 3, 4 kişiyle birlikte bir yerlere gideceksiniz. Bir şeyler içinde çok böyle koşturacaksınız, edeceksiniz ama her şey çok çok güzel aydınlıklarla gelecek, sonuçlanacak, güzelliklerle gelecek. Artık o sıkıntılı, buhranlı günler bitiyor güzel dostlarım. Siz sabrettiniz, siz hak ettiniz. Gerçekten her şeyin hakkını veriyorsunuz. Gerçekten çok çok iyi veriyorsunuz. Ne desem, ne yapsanız her şeyin de hakkıyla hak ediyorsunuz gerçekten. Evet, bakın. Bakın Şükre, hani o dediğim gel mal var ya, hani onunla ilgili bakın şu, bir hızlı güzel bir gelişme alacaksınız. Bakın o, bakın malla ilgili görüyor musunuz? Fili nasıl oluşturdu? Bakın fili. Bu, bakın hortumu ne kadar büyüdü. Fil gücüne geliyorsunuz güzel dostlarım. Gerçekten fil gücüne geliyorsunuz. Fil oluyorsunuz. O kadar güçleneceksiniz ki, o kadar güzelliklere geleceksiniz ki gerçekten dedim ya, sabredişiniz, bekleyişiniz, sabırla her şeye boyu hani selametle erdirmeniz sizi gerçekten aydınlığa çıkartacak, ferahlığa çıkartacak. Sadece ufak tefek böyle aile büyükleriyle ilgili bazı şeyler var. Onları da atlatacaksınız. Onlar her şeyin diyorum ya, vakti saati geldiğinde onlar olacak. Ondan sonra onları hallettikten sonra önünüz daha da açılacak, daha da iyi göreceksiniz, daha da hakimiyetiniz çoğalacak, güç sizde olacak. Artık Diyorum ya, yönetim sizde, her şey sizde, konuşma sizde. Artık eskiden bazı şeyleri belki de diyemiyordunuz. Hani siz zaten dobrasınız da bazı şeyleri belki yutkunup da diyemediğiniz şeyleri artık net net söyleyeceksiniz. Net net fikirlerinizi söyleyeceksiniz. İsteyen, beğenen beğenecek, beğenmeyen beğenmeyecek ama sizi herkes <laughs> takdir edecek. Ben de bunu buradan söyleyeyim yani, takdir edilen kişilersiniz, güzel ruhlarsınız. Gerçekten çok çok güzel ruhlarsınız. Güzellikler bakın, düşmanı da galebe edeceksiniz. Evet, hanenizin içine girmek isteyen, size böyle maddi manevi zarar vermek isteyen bir düşmanınız da bunu yani halledeceksiniz. Buna fırsat vermeyeceksiniz. Bunu halledeceksiniz. Gereken cezayı da vereceksiniz. Siz diyorum ya, her şey sizde, hakimiyet sizde, güzellikler sizde olacak artık. Ferahlıklar sizde olacak. Evet, bir de şu var. Bir şey için herkes bir noktada buluşacak. Yakın zamanda, bu yakın zamanda, çünkü akan taraf her zaman diyorum daha hızlı olan, bu tarafta biraz zamanlı olan şey. Bir şey için böyle insanlar bir araya gelecek. Bir yerde birleşeceksiniz. O sizin merkezi bir yeriniz olacak. Artık her şeyinizi burada halledeceksiniz. Dualarınızı, düşüncelerinizi, geleceğinizi toplanacaksınız. Herkes, yani ailenin yüksek konumda olan ve ona yakın kişiler bir oraya gelecek. Merkezi olan yer sizsiniz. Orada belli bir yer var. Orada toplanacaksınız. Siz lidersiniz. Bakın siz üstesiniz. Siz her şeyi hallediyorsunuz. Belki kendinizi geri planda öyle göstermesiniz de bakın siz başrolde sizsiniz. Her şeyin hakkını siz veriyorsunuz. Herkese göre belli görevlere dağıtımı, bu görevlerde ne yapılacağını söylemesi. Yani gerçekten sizin hakkınız ödenir mi ne diyelim. Her şeyin en iyisi sizlere gelsin. Ne istiyorsanız. Ev, araba, iş, fırsat, olanak, gezme, evlat, torun, ne istiyorsanız her şeyin en güzeli, en iyisi sizlere gelsin. Her şeyin en iyisini sizler hak ediyorsunuz. En güzelini sizler hak ediyorsunuz. Hak ettiğinizin de karşılığını alacaksınız. Şurada da büyük bir şeyi de hani hem paralar hem de onun sonucunda güzel bir, ona ne deniyor? Hani Afrika'da olur büyük hani şey hayvan, ona ne deniyor işte. Çok güçleneceksiniz. Güç sizde olacak.
Yani güçleneceksiniz. Zaten burada fil ve üstünde o hayvanın ismi ne diyeyim? Hani büyük başlardan o Afrika'da oluyor. Şimdi dilimin ucuna gelmedi. Siz anladınız. Yani o kadar güzel baştasınız ki. Çok çok iyisiniz. Çok çok, yani bu imkanlar size fazla fazla gelecek. Umduğunuzdan fazlası gelecek. Siz bu kadarını da beklemiyordunuz. Daha fazlası gelecek. Her şey tıkırına gelecek. Evliyseniz evlatlarınız güzel konumlara gelecek. Bekarsanız siz güzel konumlara geleceksiniz. Belki bir yerde atama olacak. Başta yönetici olacaksınız, müdür olacaksınız. Yani her şekilde siz en güzel konumda olacaksınız. Süpersiniz. Her şeyin en iyisi gelecek sizlere. Benden size söylemesi, bekleyin ve görün. Evet güzel dostlarım, evime kanalıma geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir bayram sizleri bekliyor. Bütün kardeşlerimi bekliyor. Her şey gönlünüzce olsun. Ne istiyorsanız onlar size bin katı sizlere gelsin. Her şeyin en iyisi sizlere gelsin. Gerçekten dua ediyorum. Sizler hak ettiniz, çok sabrettiniz ama sabrınızın selameti de yukarıdan size ödül olarak kat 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 fazlasıyla gelecek, göreceksiniz. Bu sözlerimi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.